Büyü. Kaf Dağı'ndaki mağarada duydum ki büyücü bir kadın yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalpleri büyüler, kara sevdalı yaparmış. Yüreğimde yenilginin acısıyla yollandım Kaf Dağı'na. Az gittim, uz gittim derken bir akşam vardım büyücünün mağarasına. Dedim ki bir halden anlamaza düştüm. Al bütün varımı yoğumu, bir büyü yap da anlasın sevdanın ne yaman şey olduğunu. İki yürek koydu iki taştan, attı bulanık bir suya. Üç vakit sonra gel dedi, seslendi kör bir kuyuya. Üç gün, üç ay, üç yıl bekledim. Bir kuşluk vakti çalındı kapım. O kendini beğenmiş deli dolu kız, ne hale düşmüştü Allah'ım. Kara gözlerinde şimdi kara günlerin çilesi vardı. Ağladı, kapandı ayaklarıma. Sev beni, sev diye yalvardı. Git dedim, istemiyorum artık. Biraz da sen öğren ağlamasını, yalnızlığın kahreden acısını. İnanmayın dostlar, inanmayın. Ne büyücü var ortada, ne büyü. Yıllardır kendimi avutmak için uydurdum bu yaşanmış öyküyü.